Batu bebek mi oldun sen? Aa, Bera'nın arabasına binmişsin Batu. Aa, ne yapıyorsun? Cevap da vermiyor bak anneye. Sen de denize girecek misin şimdi?
Evet.
Oley. Kollukların yok yanımızda. Batucuğum. Ne dersin?
Deniz.
Batu.
Ablacığım normal gözleme çeşitleri, kahvaltı, her şey.
Güzel değil mi? Güzel mi anneciğim? Ne kadar çok var. Kaç tane var Batu?
Şeyini açmışsın.
Kaç tane var anneciğim sence?
O sayılmaz bir tane sayı. Yerinde yüzüyor.
Nerede yüzüyor?
Yerinde yüzüyor.
Bak bak sana doğru geliyor bir tanesi Batu. Bu çok güzel ama ya.
Şanslı koydum adını.
Ne yiyeceğiz büyük? Şeyin üstü biliyordun Denizciğim.
Bana ne gideyim?
Bak böyle gezeceğiz işte.
Orada da geliyor.
Batu. Batu yavruları gördün mü anneciğim?
Bir tane yavru var.
Batucuğum.
Evet 8. 2, 4, 6, 8 tane.
Ha Batu ne yiyorlar gördün mü? Seslere bak Batu, bak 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 bak.
Anne bir şey
Ay bak gemide geçiyor, gördün mü?
Anne ekmek yok mu?
Çay içme ama soğuk bir şey içebilirsin.
Ne yok dedi. Ne yok?
Anne ne yerler?
Şimdi ekmeğimiz olacak atarız.
Batu niye bağırıyorlar bunlar Batu?
Merhaba diyorlar Batu.
<laughs> Batu.
Ay çok şekerler ya.
Batu. <laughs> Batu yavrulara bak anneciğim.
Mesela şu yavru ördek götürsek besleyemez.
Batu yavrulara bak anneciğim Batu.
E ne olacak?
Batu.
İçine koyarız.
Güzeller mi bir bana baksana.
Yavrunun annesi, babası ve ablası.
Anneciğim bir bakar mısın bana Batu? Güzeller mi? Beğendin mi?
Ben beğendim. Ben beğendim.
Evet. Bravo sana. İşte bize doğru geliyorlar.
Sinek değil o. Sinek değil.
Çok tatlısınız siz. Vak vaklar. Vak vaklar. Çok tatlısınız. Batu ona binelim mi anneciğim?
Ha?
Binelim mi ona?
Evet.
Hadi binelim. Yemeğimizi yiyelim. Anneciğim at bir tane. Aa kendi yedi ya.
Vay.
Ay ay kaptı kaptı kaptı, gördün mü?
Bir tanesi de büyük kanatlarını
Evet bir tane daha at anneciğim ekmek.
Deniz, Ada bana bir baksanıza. Ada Deniz bana bir dönün.
Oha dalgaya bak.
Batu atsana bir tane de anneciğim. Gidiyorlar. Hepsi gitti. Baksana hepsi gitti.
Yiyorsun, yiyorsun sen.
Evet, bir yiyor bir onlara atıyor. Geldiler Batu.
Sen kaç tane yedin ya?
Hangisi en çok yiyor? Hangisi yiyor anneciğim?
En çok şu şişiyor.
Dedi de burada Bera ile oynuyor.
Görmediniz. Şuradaki görmediniz.
Ağzını mı açmış?
Aa, acıdı.
Evet, ben ısırdım orayı çünkü. <laughs> At şimdi kocaman uzaklara at Batu.
Ha kedi. Kedi.
Uzağa at anneciğim. Aa, yiyor ya hala. Aa bak yedi, gördün mü? Yedi.
Batu masanın altında koskocaman bir köpek var.
At bakalım. Geldi mi?
Onu bir şeyle kandırmam lazım.
Geldi mi? Evet yedi. Ötekini de at anneciğim. Öteki yesin. O aç kalmasın.
Önüme bir çeksene.
O aç kalmasın.
İçtiyse bu kadar.
Bu ne anneciğim o?
Yenge.
Yengeç. Ay çok güzelmiş. Suya atınca kocaman oluyormuş o yengeç, biliyor musun?
Ya gitti ol işte.
Biliyorsun değil mi?
Orada benim.